Selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yepyeni bir açılımla sizlerle olacağım ve bu açılımda da aklındaki kişi tam da şu anda sana dair hangi duyguda, hangi düşüncede bunu anladığımız bir açılım olacak. İnşallah faydalı, güzel bir açılım olsun. Tabii sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hadi bakalım, İnşallah faydalı, e, farkındalık dolu ve bazı sorularınıza cevap bulabildiğiniz bir açılım olur. Hemen başlayalım. Önce aklınızdaki kişiye soralım. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi e, şu anda aslında kendini kalıpların içine sıkıştırmış olduğundan bahsediyor. Yani aslında e, şu anki konumumdan her ne kadar mutlu olmasam da, memnun olmasam da bunları değiştirmek için bir şey de yapmıyorum ve bu şekilde de aslında devam ediyorum dediği bir durumu var. Bu insan bana kalırsa son derece geleneksel bir insan. E, zaten Aziz kartıyla açılışı yaptık. Ailesiyle yaşayan bir birey olabilir. E, kendi ailesini kurmuş biri olabilir. Evli biri olabilir. E, arkadaşlar ya da e, dediğim gibi çok fazla e, geleneksel bir ailede yaşıyor olabilir. Dolayısıyla da burada e, kendini frenlediği, kendini engellediği, tam olarak açamadığı durumları var. Bu tabii ki her anlamda olabilir. İş, e, iş olabilir, maddiyat olabilir, e, sosyal çevre olabilir. E, yapmak istediği şeyler vardır, bunları yapamıyordur, bunlarla alakalı olabilir. Kısacası e, kendi e, sınırları içine hapsolmuş bir bireyden bahsediyoruz burada. Ve arkadaşlar bu kişi kendini maddi konularda çok fazla yargılıyor. Bakın bu da çıktı çok net bir şekilde. Çünkü bir taraftan bir tılsım kralı gibi aslında maddi anlamda yetkin ve kendine yetebilen bir pozisyonda olmayı isterken bu konuyla alakalı istediği randımanı alamadığını, istediği statüye ya da istediği maddi konuma gelemediğini ve e, gelemediği bu maddi konum e, ve ekonomik durum ya da işte sosyal statünün onu e, bu geleneksel yapı içine ya da işte e, aileden kalan bir takım e, sınırlar içine e, ittiğini düşünüyor ve bu sınırı aşamadığını söylüyor. Yani aslında diyor ki yapacağım çok şey var, maddiyatım yerinde olsa, e, ekonomim yerinde olsa ya da statüm yerinde olsa ama bunların hiçbirini yapamıyorum diyor ve dolayısıyla burada ben kendini çok fazla yargılayan, maddi anlamda e, küçük gören bir yapıda görüyorum bu insanı. Dolayısıyla da bu insan diyor ki benim güce gelmem çok zor. Bakın burada kudret kartını verdi ay kartıyla birlikte. Güçlenmesiyle ilgili konularda kendini çok belirsiz görüyor.
Çok e, imkansız görüyor e, ve güce gelmesinin en temel sebebi olarak da e, maddiyat, maddi konuları aşmak ve tabii ki de bulunduğu bu ortamdan çıkmak olduğunu düşünüyor e, arkadaşlar. Ve bu yüzden de aslında hayatında gerçek bir e, partner isteme, istemekle birlikte bu konuya şu anda çok net bir şekilde hayır diyor. E, sizin hareketlerinizi de durduruyor olabilir ya da sizin yaptığınız hareketlere sizinki gibi karşılık vermiyor olabilir. E, dediğim gibi güçlenme ile ilgili problemler yaşadığı için ve sürekli aynı girdapta dönüp duruyor. Düşündüğü şey bu felakete, bu duruma nasıl sebebiyet verdiği ve tabii ki buradan nasıl çıkacağı ile ilgili sorular ve düşünceler hakim. Evet, bu şekildeydi. Peki arkadaşlar, hadi bakalım sizinle ilgili duyguları soralım. Diyelim ki duygu var mı duygu? O bizim meşhur sorumuzu bir soralım bakalım, duygu var mı duygu? Varsa nasıl bir duygu? Nasıl bir duygu? Hmm. Evet, bakın arkadaşlar yine dönüp dolaşıp aynı konuya geliyor. Duygu var mı? Duygu diyorum. Ee, evet, burada değnek dörtlüsünü vermiş, gayet güzel. Ee, fakat ilk etapta söylediği şey, benim diyor dünyevi konularım var. Yani halletmem gereken, kendi hayatımda şu anda ön plana aldığım, merkeze aldığım konularım var. Bunları çözmem gerekiyor diyor. Dolayısıyla bu insan şu anda duygularla değil, daha çok mantıkla alakalı, dediğim gibi işle ilgili, kariyerle ilgili, parayla ilgili sorunlarını çözmek isteyen bir pozisyonda çıktı arkadaşlar. Sonrasında eğer küsseniz bu insanla aslında bir barış imzalamayı düşünüyor. E, aranızı ısıtacak bir adımla gelmeyi düşünüyor. Ve diyor ki seçimimi aslında ondan yana kullanmak istiyorum ya da daha önce yanlış seçimler yaptıysam bu seçimleri sıfırlayıp çok daha gözü kara bir şekilde bir joker enerjisiyle, bir e, çocuk masumiyetiyle aslında olaylara bodoslama dalmak istiyorum. Ve bu ilişkiyi başlatmak da istiyorum, e, sıfırlamak istiyorum bazı konularda belki dediği durum da söz konusu. Ve hatta değnek dörtlüsü ve papirüs kartlarıyla birlikte bu kişi sizinle bir buluşma e, niyeti içine girebilir arkadaşlar. Papirüs tabii ki ortak noktada buluşmaktır, ortak paydada buluşmaktır. Bir kısmı ailevi konularda sorun yaşadıysanız o konuları uyumlu hale getirebilir, uyuşabilirsiniz bu insanla. Bir kısmı için tabii ki değnek dörtlüsü evlenmek, nişanlanmak, ilişkiyi bir üst aşamaya taşımayı da ifade eder. Bunlara da sahip olabilirsiniz. Bunları da düşünüyor. Fakat şu anda geçici bir dönem olduğunu ve şu anda bu isteksizliği, bu ne diyelim motivasyonsuzluğu yaşaması gerektiğini ve mecburen bu ilişkinin de Bu şekilde bunun yansımasıyla e, yüzleşmesi gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Yani burada benim anladığım kişinin tamamıyla motivasyonsuzluğu sizinle olan diyaloğuna da yansıyor. Peki o halde arkadaşlar sizi nasıl görüyor diye sormak istiyorum. Gel bakalım. Hmm, nimet. Ben onu bir nimet olarak görüyorum diyor arkadaşlar. Nimet ya da nimetler. Yani hayatıma kattığı pek çok güzel şey var diyor. İlgi, sevgi, koruma ve her zaman onun desteğini hissediyorum. Her zaman yanımdaydı dediği bir durumu var. Bakalım nasıl görüyor sizi? Evet, sizi çok gözlüyor. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Sosyal medyadan olabilir. Görebileceği herhangi bir yer olabilir. Tabii yakın oturuyorsunuz belki. Oradan da e, gözlemliyor olabilir. Ya da böyle bir durumu yoksa merak ediyor. Bunu söyleyeyim size. Fakat bunu kendine bile itiraf edemiyor. Yani ben onu aslında merak ediyorum. Aslında onunla ilgili pek çok şey öğrenmek istiyorum demekle birlikte ya da belki bunları size sorma aşamasına gelmeyi istemekle birlikte e, bu konuyu inkar etme gibi bir durumu da söz konusu. Bunu belirtelim. Ve sizi nasıl görüyor arkadaşlar? Aslında uzlaşı sahibi biri olarak görüyor. Alma verme dengesini koruyan, e, aslında ona karşı anlayışlı, esnek e, ve e, onun hayatına gelen bir nimet, bir hediye gibi görüyor. Tabii ki bir takım değişim ve dönüşümler yaşadıysanız burada bundan da bahsediyor. Onunla olan ilişkim beni değiştirdi, dönüştürdü ve ben artık eski insan değilim. Pek çok ders aldım, pek çok tecrübe edindim e, dediği bir durum da söz konusu arkadaşlar. Dolayısıyla bazı konularda da bu insanın kendine gelmesine, ayılmasına sebebiyet vermiş olabilirsiniz. Bir diğer şey arkadaşlar, e, bu kişi sizi nasıl görüyor? E, aslında teklifle geleceği bir insan olarak görüyor. Bu tabii ki kimisi için bir e, buluşma teklifi olabilir. Kimisi için daha ileri bir aşama bir teklif olabilir. E, işte sevgililik gibi, evlilik gibi, nişanlılık gibi kendi durumunuza göre yorumlayın tabii ki. E, birliktelik e, gibi. Bununla alakalı uygun zamanlamayı beklediğini söylüyor. Yani böyle bir insanı da temsil ediyorsunuz. Yani aslında şu anda zamanı değil ama zamanı geldiğinde ben ona bir şeyleri sunacağım. Ben ona bazı şeylerin teklifiyle geleceğim dediği birini de temsil ediyorsunuz. Fakat dediğim gibi doğru zamanlamayı, ilahi zamanlamayı bekleyen bir pozisyonda bu manada. Ve arkadaşlar bir diğer şey, ailenize çok düşkün olabilirsiniz. Bu kişi sizi böyle görüyor. Evcimen, e, ailesiyle iyi anlaşan, çocuklarla iyi anlaşan, belki çocuklarla ilgili bir iş yapıyor olabilirsiniz. E, insanlara karşı ön yargısı olmayan, E, herkesin, e, her kesimden insanın görüşlerine saygılı, e, aile içinde bir takım stresler yaşansa bile bunlara çözüm verebilen, destek olabilen biri gibi görüyor. Fakat yine de e, enerjinizin bölünmüş halde olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Bu da nedir? E, odaklanma sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Belki bunu kastediyor. Belki çoklu görevleriniz var. E, bu çoklu görevlerden dolayı böyle olduğunu düşünüyor. Ve sizin de aslında net bir çizgide olmadığınızı, net bir karar veremediğinizi, belki de pek çok seçenek arasında kaldığınızı düşünüyor. Bu illaki bir e, insan olmak zorunda değil. İş anlamında da, kariyer anlamında da, işte yaşam yeri e, anlamında da pek çok seçeneğin arasında bölündüğünüzü düşünüyor. Bu şekilde görüyor sizi. Peki bu insanın size söyleyemediği şeyler var mı? Bunları bir soralım bakalım. Söylemeyi isteyip de söyleyemediği şeyler arkadaşlar. İçine attığı şeyler neler? İçine attığı duygular, düşünceler neler? Bunu bir soralım. İçine attığı duygu ve düşünceler. Evet, şimdi bu kişi sizinle kavga etmek istiyor olabilir arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, ve e, kavga etmek istiyor fakat kendini frenliyor olabilir. Ya da e, zaten bir kavga ettiniz, gerildiniz, aranız kötü, limoni. E, bunu sonlandırmak istiyor olabilir tabii ki. İlişki formunuza göre düşünün. Çünkü ben burada tüm e, seçenekleri, ayrıntıları sizinle paylaşıyorum. Bir diğer şey arkadaşlar, e, bu kişi aslında e, aileden kalan e, bir takım blokajlara sahip. Bunu söyleyeyim. Bunların etkisi hala daha devam ediyor. Bunları üzerinden atamayan biri. Kimisi bunu ikili ilişkilerinde yaşıyor olabilir. Kimisi bunu e, iş hayatında yaşıyor olabilir. Parayla olan ilişkisinde yaşıyor olabilir ama burada atalardan gelen bir blokaj ya da blokajlar durumu söz konusu. Bir diğer şey arkadaşlar, sizi çok fazla takip ediyor. Bunu söyleyeyim. Stalk ve takip etme durumu çok fazla. Ee, ve sizi takip ettiğinde de aslında doğru ve yanlış ayrımına varıyor. Yani ben bu insana işte şurada şurada yanlış yaptım ya da şurada işte keş, keşke şöyle söyleseydim, keşke şöyle davransaydım gibi kendini sorguladığını e, söyleyebiliriz. Bir diğer şey kıskançlık arkadaşlar. Bu kişi aslında çok kıskanç biri ve bu kıskançlık güdüsünü e, temizlemeye ve engellemeye çalışıyor. Bunun dışında tabii ki bu insan negatif enerjilere çok maruz kalan biri ise bu konuda da bir enerji temizliği e, yapmak istediğini söylüyor.
Ki biraz evvel söylediğim şey, bakın atalardan gelen bir blokajı var demiştik. Direkt burada e, bunu verdi. Blokaj ve karma kartlarını verdi arkadaşlar. Ciddi blokajları ve karmaları olan biri. Bu ikili ilişkilerle ilgili olabilir. Biraz evvel dediğim gibi e, maddi konularda olabilir. E, ve tabii ki hayat planında farklı aşamalarda, farklı temalarda olabilir. Dolayısıyla bu kişi biraz daha uyumlu olmayı öğrendiği bir süreçten geçiyor olabilir. Kendini e, suçlamak yerine karmasını temizlemeyi tercih ediyor olabilir. Tabii ki burada gözlem ve ders almak da vardır. Bu döngüyü, bu karmik döngüyü kırmak için. E, bunlar da kişinin aslında gerçekleriydi. Peki. O halde bu kişi size ne verebilir arkadaşlar? Bu kişi size ne verebilir, ne katabilir, sizi hangi yönde geliştirebilir? Buna bakalım. Evet, bakın yine Aziz kartını verdi. Bu kişi çok geleneksel bir çevrede, çok geleneksel bir e, ailede, e, katı kurallarla, katı bir disiplinle yetişmiş olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bir bakalım. Evet, hangi adımlarla gelebilir? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bu kişi kesinlikle bağlanma konusunda sorun yaşayan biri. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ya bu kişinin aklında başka biri var arkadaşlar ya da biraz evvel söylediğim gibi maddi konular, statü, bunlarla ilgili yoğun e, sıkıntıları olan biri ise bağlanma konusuyla alakalı bir ikilem veriyor burada kartlarımız. E, yani süreci devam ettirmek, e, ilişkinin ilerlemesi, ilişkinin adının konması gibi konularla alakalı kişi yine kafası karışık bir şekilde davranmaya devam edecek gibi gözüküyor. Fakat bu pozisyonu, bu durumu e, temizleyecek Joker kartı ile birlikte bu temizleme de kış aylarını bulabilir şeklinde burada çıktı. E, bunun dışında arkadaşlar e, özellikle rüyalara çok dikkat etmek gerekiyor. Gereksiz gerekse e, karşı taraf e, birbirinizi çok fazla görebilirsiniz rüyalarda. E, haberci rüyalar olabilir bunlar. Bunu söyleyeyim. Ve tabii ki çatışmalar e, gündeme gelebilir. E, bu çatışmaları da sükunetle aslında e, fazlaca büyümeden engellemeniz yerinde olacaktır. Bir diğer şey arkadaşlar, e, bu kişinin sağlıkla ilgili problemleri varsa ya da böyle bir sorunu yoktur ama kendine bakmakla alakalı, işte sağlıklı beslenmek, spor yapmak, e, bunlarla alakalı konularda da e, adımlar atabilir. Tabii ki bu konuda sizi de motive edebilir ve birlikte belki bu konularda bir şeyler yapabilirsiniz. Yani bir takım bilgi paylaşımları, işte birlikte spor yapmak, birlikte e, sağlıkla ilgili konularda konuşmak, hatta bir kısmı belki sağlık alanında e, çalışmak gibi, e, bir arada bir şeyler yapmak gibi bir pozisyona da gelebilirler. Çünkü burada tılsım asıyla birlikte böyle bir fırsat açığa çıkıyor. Ve arkadaşlar e, bu kişi aslında e, dedik ya geleneksel biri e, ve belki de sizi de belli, belli bir takım kalıplara uydurmaya çalışıyorsa aslında sizi olduğu gibi kabullenme gibi bir aşamaya geçebilir. Dolayısıyla siz bu insanla çok zıt iki kişiyseniz e, aslında kim olduğunuzu size dayatmadan e, ya da kendi kimliğini size dayatmadan daha kabul edilebilir, daha birbirini olduğu gibi kabul eden bir e, ilişkiye e, evrilebilir. Böyle bir durum çıktı. Evet, peki. O zaman, o zaman siz bu kişiyle niye tanıştınız arkadaşlar? Neden böyle bir ilişki başladı? Aslında hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Dolayısıyla bunu bir soralım bakalım. Niçin bu insan karşınıza çıktı? Bu insan niçin karşınıza çıktı? Evet, ilk verdiği tema güven duygusu arkadaşlar. Ee, sizin ya da bu insanın e, kişilere karşı, insanlara karşı, ilişkilere karşı ya da hayata karşı güven duygusu sarsılmış olabilir. Ve dolayısıyla tam da bu anda bir araya gelerek aslında ben bir insana güvenebilirim, aslında kendimi açabilirim ya da ne olursa olsun beni yargılamaz şeklinde bir hissiyata kapılmış olabilirsiniz ve bu yüzden bir araya geldiğiniz gözüküyor. Bir diğer şey arkadaşlar, e, aynı zamanda iletişim, iletişim. E, iletişim konusunda yapılan hatalar varsa başka alanlarda iş olur, aile olur, işte aileyle anlaşamamak, iş ortamındaki insanlarla anlaşamamak, e, ikili ilişkilerde iletişime geçememek, yani bu tarz iletişimsel sorunlar varsa bu konuları da sıfırlayıp aslında bir insanla yeniden ve sıfırdan ben iyi bir iletişim inşa edeceğim e, şeklinde bir düşünce ya da eğilimle, farkında olmadan böyle bir eğilimle e, başlamış olabilir.
Ve e, bu iletişim saf ve doğal bir şekilde e, akmış, ilerlemiş olabilir. Yani aslında bir takım beklentilere girmeden sıcak, masum, e, belki çocuksu yanınızı öne çıkaran e, bir iletişimi ortaya çıkarmış olabilir bu ilişki ya da bu yönünüzü fark etmenize sebebiyet vermiş ve bunun için karşınıza çıkmış olabilir. Bir diğer şey arkadaşlar, aşırı duygusallık temalarını verdi burada. E, aşırı duygusallıktan zarar görmüş olabilirsiniz. Ya da bu ilişki aşırı duygusallığın sonucunda e, sizi ne gibi bir noktaya sürükleyebilir? Belki de bunu deneyimlemek için böyle bir ilişki karşınıza çıkmış olabilir. Ve tabii ki de e, taraflardan birinin isteksiz oluşu, motivasyonunun diğerine göre daha düşük oluşu, yaşam sevincinin, e, duyguları anlamlandırma ve kabul etme sürecinin daha düşük oluşu, bu konuyla alakalı çözüm bulabilme yollarıyla alakalı olarak e, karşınıza çıkmış olabilir bu ilişki. E, işte siz isteksizsinizdir, bu insan sizi motive etmeye çalışıyordur. Ya da e, bu kişi motivasyonsuzdur, e, siz onu motive etmeye çalışıyorsunuzdur. Belki de duygularını nasıl kullanması gerektiğini, duyguları hisset, hissederken ne yapması gerektiğini belki de e, öğretmeye çalışıyorsunuz ve bu konuda çözüm yolları üretmeye çalışıyorsunuzdur. Yani motivasyonunun, e, ilgisinin, duygularının yükselmesi için. E, bir diğer şey de arkadaşlar, e, ay kartı geldi, karamsarlıklar, e, negatif duygu durumları, depresif ruh hali, e, bunlarla başa çıkma gibi bir durumu öğrenmek ya da öğretmek için bu kişiyle tanışmış olabilirsiniz. Çünkü burada ay bizdeki olumsuz duyguları ifade eder ve bunu yönetme ve yönlendirme tabii ki çok önemlidir. Dolayısıyla ya siz bu insanın hayatında böyle bir motivasyona sahip oldunuz, aslında hayatın güzel bir şey olduğunu, hayatın keyifli bir şey olduğunu bu insana hatırlattınız ya o size hatırlattı. Dolayısıyla burada motiva- motivasyon yükseltici bir durum, durum da var ve bu yüzden de tabii ki bu ilişki başlamış olabilir. Peki bu şekildeydi arkadaşlar. O halde son olarak bu kişiden size birkaç cümle almak istiyorum. Size ne söylemek ister bir bakalım. Mesafeler umurumda değil, içimde en güzel yerdesin. Ben senin her şeyine aşık olduğum, sesine, gözlerine, her zerrene. Ve bir tane daha alalım. Seni sahip olduğu en güzel şey olarak gören bu kalbi kırma. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hakkınızda her şeyin hayırlısı olur. En kısa sürede tüm istekleriniz yerine gelir, gerçekleşir. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.